Supta Virasana duruşundayız. Dizlerimizin üzerinde bu şekilde durarak kalçamızı yavaş yavaş ayaklarımızın içine oturtmaya çalışabiliriz. Bu biraz zor gelebilir. Burada kalabilirsiniz. O zaman elinizle yavaşça kendinizi kaldırıp yavaşça oturtabilirsiniz. Topuklarınızı tutarak kaldırıp çok yavaş yavaş oturabilirsiniz. Ellerimiz, parmaklarımız tamamen ayaklarımıza doğru. Omuz başlarımızı iyice geriye vererek derin bir nefes alıyoruz. Göğsümüzü iyice ileriye doğru taşıdık ve başımız da ileriye bakıyor. Nefes verirken bırakıyoruz. Derin nefes alıyoruz. Vücudumuzu iyice, göğsümüzü ileriye doğru nefes verirken bırakıyoruz. Nefes alıp ve nefes verirken bırakıyoruz. 26 kere yine böyle yaptıktan sonra derin bir nefes alıp karşıya odaklanarak birkaç nefes burada kalabiliriz. Ya da yavaş yavaş ellerimizle kendimizi matımıza bırakarak yatabiliriz. Burada dilerseniz belinizin altına bir yastık koyabilirsiniz ve daha rahat bir dinlenme olacaktır. Bu şekilde kendinizi bırakıp dinlenebilirsiniz.